Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud'da rehber görüntüleme nasıl yapılır, yani rehbere nasıl bakabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz. Bir kişiyi rehbere eklediğinizde ya da güncellediğinizde bu değişiklik tüm Apple aygıtlarınızda yapılabilir ve bunu iCloud'da yaptığınızda Apple aygıtlarınızın tamamını da yapmış olarak sayılacaksınız. Bunu sizlere söyleyelim. iCloud kişileri görüntüleme için iCloud nokta com'da kişiler uygulamasını açmanız ve dilediğiniz kişinin üzerine tıklayarak detayları görüntülemeniz yeterli olacaktır. Yani iCloud nokta com'da kişiler uygulamasını açıyorsunuz. Kişiler uygulamasını açtığınızda burada rehberi görüntüleyebilirsiniz. Rehberde kimler kayıtlı, kimler değil, e, tüm rehberle ilgili ve rehberin görüntülenmesiyle ilgili verilere bu şekilde erişim sağlayabileceksiniz. Yani yapmanız gereken işlem burada oldukça basit. Rehber görüntülemek istiyorsanız iCloud nokta com'daki kişiler bölümünü tıkladığınızda rehberinizdeki, yani kişilerinizdeki e, tüm e, yazılan her şeyi görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.